Gördüğüm alan resmen bir devlet dairesi. Çok iyi ya. Bizim zaten Avrupa Meydanı burası. Baksana. Ya hayran oldum arkadaş ya. Ya bu kadar güzel bir mimari olamaz ya. Burası Avrupa Meydanı diye geçiyor. Demin söylediğim yer Avrupa Meydanı değilmiş. Burası Avrupa Meydanı. Kafeteryaların olduğu bir alan. Şu binanın güzelliğine bir bakar mısınız ya? Abi harika. Burası eski Batum.
Vermesin çok bilal.
Yani dolu ağırlıklı. Şarapları meşhur. Anam babam market işte ya. Anam babam marketi.
Arkadaşlar burası da Batum'un tren istasyonu. Tiflis'e gitmek için burada bu tren istasyonuna geliyorsunuz. Deniz kenarında biraz karışık bulması. Ya yürüyerek ben çok aradım, bulamadım. Yürüyerek bulamadım. Ondan sonra sordum. Sağ olsun birisi ya otobüse bindik. O getirdi beni buraya. Biraz Batum merkeze uzak gibi. Ya karşı gözüküyor gerçi. Batum yakın gibi gözüküyor ama yürüme mesafesi uzak. O yüzden bilginizde olsun arkadaşlar. Gezilecek yerler karşı taraf arkadaşlar. Gördüğünüz yerler. En uçta görüyorsunuz alfabe kulesi var. Yanında dönme dolabı var. Hemen ortalarında da Ali ve Nino heykeli var. Bu sol tarafa doğru da işte Old Town olarak şey yapıyor. Karadeniz gördüğünüz gibi. Bu tarafta diğer tarafı. Evet, Tiflis'e Cuma günü için tren biletini aldım. Hızlı tren. İkinci sınıf 34 lari. Yaklaşık 240 lira falan yapıyor arkadaşlar. Yani ben dün gece Sarp'tan giriş yaptım. Çok geç saate kaldığım için ne Türkiye tarafında ne de Batum tarafında dolmuş bulamadım. Dolayısıyla taksiyle her iki tarafta gelmek zorunda kaldım. Çok maliyetli oldu bana. Yani Sarp'tan Batum'a 30 lari verdim taksiye. <laughs> Evlat acısı gibi koydu. Namussuzlar, gece saat 11-12 oldu çünkü. Başka şansım da yoktu. Ha şimdi ben 34 liraya 500 kilometre yol gideceğim. Yani varın hesabı siz yapın. Yani yapacak bir şey yok. Akacak kan damarda durmaz. Yolda her şey geliyor. Yani Ankara'dan çıkışta başladı her şey. Ben onu size anlatmadım. Ben saat 2'deydi otobüsüm benim. Ankara'dan gece 2'de Batum'a direkt otobüsü almıştım Metro Turizm'den. Fakat gece 2'de gittim ben. Saat 4'e kadar bekledim. Ne otobüs geldi ne başka bir şey. Gidip yetkililerle konuştuğumda hiç otobüs olmamış ki dediler. Ya nasıl olur falan filan derken ortalık bir karıştı. Ondan sonra mecburen artık o saatten sonra yapacak bir şey olmadığı için Samsun'a bilet aldım, otobüs bileti. Samsun'a gittim. Samsun'dan tekrar Hopa'ya bir bilet aldım. Hopa'ya gittim. Saat oldu. Hopa'ya geldiğimde saat oldu 11-11.30 gece. Oradan sonra zaten ne dolmuş var ne bir şey var. Mecburen taksiyle gittik. Orada bizi bir öptüler. Sınıra geldik. Sınırdan geçiş zaten kolaydı. Hani bir şey yok o saat.
Evet. Nova Alış Merkezi diye bir yere geldik ama o da şeymiş ya, yapı marketiymiş. Ya burası da normal. Bakın. Bir mahalle. Yani o tarihi binalardan sonra alışageldiğimiz bir mahalle. Görüyorsunuz. Valla Batum 2 gün yeterli bir ülke. 2 gün içinde yürüye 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 dolaşabilirsiniz. Arabalara bakın. Çok çok lüks araba var. Yani bir tarafında çok fakirlik var ama bir tarafı da gayet iyi yani, başarılı. Başarılı. Mavi otobüsler var arkadaşlar. Belediye otobüsü gibi düşünün. Kredi kartınız, temassız kredi kartınız varsa 6 lira basıyorsunuz, cırt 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 dolaşıyorsunuz. Hiç sorun yok. Hiç problem yok. Şu öndeki eski Ruslardan kalma binalar. Hemen arkasındaki uzun bina yeni yapım binalar. Evet, Rus zamanına kalan binaların kötülüğünü görüyorsunuz. Evet. Akşamındayız. Trafik. Yüksek binaları görüyorsunuz.